İyisin?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim sevgili Onur. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Şu anda canlı yayında değiliz daha herhalde, değil mi?
E, canlı yayındayız. E, daha katılım olmadı. E, YouTube yayındayız.
Evet, yayındayız.
YouTube bildirimleri yolluyor, e, yayının başladığına dair abonelere. E, gelmeye başladılar.
Evet. Görüntü nasıl peki?
E, çok iyiyiz, çok iyiyiz.
İyiyiz değil mi Bilal abicim?
Gayet iyiyiz, gayet iyiyiz Onurcuğum.
Geçmiş bayramın da kutlu olsun bütün izleyicilerin.
Teşekkür ederim.
Hepsine sevgilerimi gönderiyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, özledim canlı yayınları sizinle yapmayı vallahi.
<chuckles> Canım sağ ol. Ben de seni çok özledim. E, ne mutlu, ne mutlu bana, birlikteyiz.
Tarçın, Tarçın nasıl? Tarçın evde mi?
<chuckles> Evde, evde, içeride.
<laughs>
Birazdan gelir kapıyı tırmalar.
Benim de benim de aşağıda Leo. O da kapımın buraya geliyor.
Ya.
Buradaysan ses ver Leo diyorum. Hemen başlıyor ulumaya. <laughs>
<laughs> Çok akıllılar ya, çok akıllılar.
Çok çok.
Evet.
Geçen Tarçın'ı canlı yayında gördüm.
He, evet, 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 alıyorum bazen.
<laughs>
Evet, arkadaşlar
Videolarınızı izlerken. Evet.
Evet, teşekkür ederim. Arkadaşlar gelmeye başladı sevgili Onur. Ee, Onur Akay.
Herkese sevgiler.
Evet, e, ünlü sanatçı, e, ve yazar Onur Akay. E, bugün konuğum, e, kendisiyle magazin dünyasında yaşanan ilginç gelişmeleri konuşacağız. Ve Mert Afra ile ilgili, Mert Ramazan Demir Afra Saraçoğlu ile ilgili bir yazı yazdı Onur Akay. O yazıdan da söz edeceğiz ve kendisine bazı sorular soracağım. Sizlerin de sormak istedikleriniz varsa, e, mesaj olarak yazabilirsiniz. Onur Akay cevaplandırır. Onurcuğum, e, güzel bir yazı, en son yazın. Onur Akay, Onur Akay nokta com, e, medya sayfasında, web sitesinde Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir evlendi mi başlığıyla bir yazı yazdı Onur Akay.
Evet.
Evlendiler mi Onur Akay, Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir?
Evet. Şimdi Bilal abicim, e, bayram tatili, tabii bayramda sahne programları. Ben de e, yazamadım köşe yazısı bayram yoğunluğu nedeniyle. Öyle çok mesajlar geldi ki inanamazsınız. E, gelen mesajların çoğunda da işte Onur Bey, Afra ve Mert bayramda evlendi mi? Nedense nasıl yayıldı bilmiyorum. Hep bu soru vardı. Tabii yine sadece bu soru değil. E, en çok zaten köşe yazımda da Onur Akay Medya'daki yazımda da onları sıraladım. En çok da şu söyleniyordu: bayram tatilinde ayrılmışlar. İşte reklamdı zaten.
Allah Allah.
Ee, evden çıkarken hani görüntülendiler kameraya aynı evden çıkarken. İşte onlar bilerek görüntü vermişler. İşte bayram tatilinde ayrıldıkları kesinleşti.
En çok da şu vardı. Afra ve Mert nerede bulur musunuz? Yani herhalde bayramda sessizdiler. E, zaten herkesten habersiz tatile gitmişler. Ben ikinci günü öğrendim. Ben de bilmiyordum nerede olduklarını. İşte bir de Afra hamile mi? E, bayram tatilini nerede geçirdiler? Afra Saraçoğlu hamile mi gibi sorular yazmış insanlar. Tabii bunlar sosyal medyadan yayılıyor sanıyorum. Sosyal medyada öyle bir grup var ki ben buradan Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir sevenlere de hem sevgilerimi gönderiyorum.
Evet.
Onlar onları o kadar çok seviyor ki her anlarını, her saniyelerini merak ediyorlar. Neler yaşıyorlar, neler yapıyorlar, mutlular mı? Öncelikle onu merak ediyorlar. Yani mutlu mu diyorlar. İkisi birbirini hep sevsin, hep mutlu olsun istiyorlar. O kadar çok hoşuma gidiyor ki bu tavırları. İşte bir de öyle bir grup var. Bizim yazdıklarımızı Bilal abicim hatta isim bile vererek paylaşım yapıyorlar. Bilal Özcan ve Onur Akay'ın yazdıkları yalan diyorlar <laughs> söyledikleri.
Allah Allah. Allah Allah.
Hep böyle işte kendilerine göre P R, işte reklam, ne bileyim birçok şey yazıp bizi yalanlıyorlar. O grup işte böyle haberler çıkarıyor. Olumsuz olumsuz. Yani herhalde onları çekemeyen, kıskanan, e, troll mü diyorlar? Öyle bir şeyler yani.
Troll diyorlar, evet. Evet, evet, evet.
<laughs> Evet. Ben onları öyle değerlendiriyorum.
Bir başarılı olan Evet. Eee, Onurcuğum sen de, eee, çok eskisin eğlence dünyasında, ünlüler dünyasında. E, sen iki taraf hem, eee, ünlüsün, bir ünlü olarak bu, eee, ilginç olaylara şahit oluyorsun. Senin başına gelen pek çok olay vardır muhakkak. Hem de, eee, uzun süredir medya tarafındasın, işin yazarlık tarafındasın. Bir de o gözle de bakıyorsun. Sen de çok iyi bilirsin ki başarılı olanları sevenler, ııı, kadar sevem-, sevmeyenler, çekemeyenler de maalesef oluyor. A eee, kıskananlar çok oluyor. Şimdi nasıl kıskanmasınlar Onurcuğum? Mesela, e, daha yeni bir haber. E, Mert Ramazan Demir'in reklamda oynadığı Head and Shoulders şampuanı, e, yılın en iyi erkek saç bakım ürünü ödülünü alacak. Mert'ten sonra olan bir gelişme bu. E, ve Mert'in oynadığı bundan önceki reklam hala da oynuyor orada, devam ediyor o kampanya.
Tabii.
Dimes içeceği geçen sene iki bin yirmi üçte Felis ödüllerinde pek çok ödülü almıştı. Tüketici, e, bazı ödüllerde pek çok ödül almıştı bu meyve suyu. Yani Afra Saraçoğlu'nun Ülker Çikolatası markası yine, e, on yedi Mayıs'ta Gençlik Ödülleri'nde en iyi marka ödülünü alacak. Afra Saraçoğlu'nun, e, bir başka, e, şeyi Defacto, e, markası yılın en iyi gençlik markası ödülünü alacak.
Reklamı.
Reklamında oynadı. Yine on yedi Mayıs'ta. E, nasıl kıskanılmasın değil mi Onur?
Çok doğru, çok doğru. Bir de e, Bilal abiciğim şöyle bir şey var. Hem Afra Saraçoğlu'na hem de Mert Ramazan Demir'e e, astronomik rakamlarla film teklifleri, film senaryoları geliyormuş, yağıyormuş resmen. Yani e, film, e, sinema filminde oynatmak için yapımcılar sıraya geçmişler. Reklam zaten öyle dediğiniz gibi, anlattığınız gibi. Bir de e, dizileri olduğu için dizi içinde bitse de başlasak teklifler yağacaktır kesinlikle de. E, film, film için ya- yağıyormuş sinema projeleri, işte o sinema platformlarında film çekebilmek için çok çok astronomik rakamlar. Yani e, benim diyen starların alamayacağı paralarla teklifler yağıyormuş.
Evet. E, <clears throat> şimdi tabii
Bunu ben duymuştum ama yazmamıştım. Buradan ilk kez söylüyorum yani. E, böyle teklifleri var tabii, herkes dediğiniz gibi çok kıskanacaktır yani. Her e, meslekte olduğu gibi oyunculukta da öyle, ses sanatçılığında da öyle. Mutlaka çekemeyenler oluyor. Hatta sahte hesaplar açarak onlarla ilgili kötü şeyler yazan ünlü isimler bile gördüm ben bu piyasada yani.
Ay, ay,
Kendi de güzel şeyler yazıp kendi yazıyor. Ee, sevmediği sanatçının altına da işte sevmediği kişinin altına karalamak için birçok şeyler yazıyorlar. Neler neler oluyor tabii.
ay. Onur Akay'ın, Onur Akay'ın bu söylediği size ya bu kadar da mı olur filan dedirtir ama o kadar doğru ki Onur Akay'ın bu söylediği. Yani bu Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir olayıyla ilgili bilgim yok ama Onur Akay duymuş ki demek söylüyor. Benim ünlüler dünyasında tanık olduğum, şahit olduğum bu konuda benzer olaylar var. Yani e, bir şarkıcıyı mesela bir bayan şarkıcıyı kıskanan bir başka bayan şarkıcı e, sahte hesabıyla onun paylaşımlarını, onun sayfasında aleyhinde yorumlar yapıyor. Ve e, yakalandı da bu kişi, kendini ele verdi. Kendini şaşırttı, Allah şaşırttı, o hesap, bu hesap, şu hesap, bu hesap derken gerçek hesabıyla <laughs> gerçek hesabından, yani ismi lazım değil şimdi, ismini vermeyelim ama bu <laughs>
Kendi hesabından yaz. <laughs> Tabii tabii. Tabii Bilal abicim, bu yakalananı biliyorum, ismi lazım değil.
biliyorsun.
Bir de bir de benim yakaladığım bir ünlü var. Şimdi ben tabii hani e, Allah korusun sanatçılarımız rahatsızlanıyor, yoğun bakıma kaldırılıyor. Onları da ya- yazıyorum biliyorsunuz. Yardıma ihtiyacı olan, ne bileyim vefat eden, unutulan Yeşilçam'ın değerli isimleri olsun, ses sanatçılarımızın ustaları.
Tabii, tabii.
İşte, e, tabii hani ben yazınca son dakika birden bütün gazeteler girince yoğun bakımda hastaneye kaldırıldı haberleri dikkat çeken haberler tabii.
Tabii.
Türkiye'de çok tıklanan, herkesin merak ettiği haberler olduğu için gene böyle bir, e, çok aşırı star değil de ünlülerimizden biri, ben Onur Akay'a işte şöyle bir bildiri yapsam yazar mı diye kafasında herhalde düşündü ki sahte hesaplarından birini açıp da yazacağım derken karıştırıp kendi hesabından yazdı. İşte kendi adını vererek yoğun bakımda diye. Peki siz kimsiniz <laughs> dedim. Ben dedi işte bir isim veriyor, arkadaşıyım. E, fakat e, anladık ki o hesap da onunmuş. Bir hesaptan daha da önceden yazılmış bir yazı var çünkü orada.
O yüzden.
Zannediyor ki o hesaptayım yani. Bizim editörler yakaladılar. <laughs> Yani kendini hastaneye kaldırılmadan hastaneye kaldırılmasını istemişti. <laughs> Böyle de var.
Çok güzel. Çok güzel. Ee, Ay Çok güzel.
Reklam için herhalde. Evet. <laughs>
Ayşegül, Ayşegül Özgün merhaba. Mine merhaba. Sevcan Ersoy Yıldız, e, İlham Aktan, e, ve, ve diğer arkadaşlar. Orzan hoş geldin. E, bütün, bütün, e, izleyicilere hepinize çok teşekkür ediyorum. Onur Akay'la birlikteyiz. Onur Akay son derece, son derece, e, deneyimli bir insan. Dediğim gibi ünlüler dünyasında otuz yıldır dimdik ayakta ve medyada da yaklaşık on beş senedir yazdıklarıyla olay oluyor. Yazdığı haberlerle, verdiği, e, bilgilerle bir, birçok magazin gazetecisine ben yakından biliyorum, haber atlatıyor kendisi. Onur Akay'la konuşmaya devam edeceğiz. Onur Akay çok şey biliyor. Onur Akay'a, e, yüzüğü soracağım. Mert Ramazan Demir'in Afra Saraçoğlu'na taktığı yüzüğü ilk Onur A-, Akay duyurmuştu. Onurcuğum bunu yükleyeyim, hemen geliyorum ve sonra bebeklerini soracağım sana. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir.
Evet, biraz önce söylediğim soruların hepsini cevaplayalım.
Hemen, hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Hemen müsaadenizle arkadaşlar, abone olmayan varsa aranızda abone olsun lütfen ve, e, eğer beğeniyorsanız lütfen yapın.
Tabii.
Hemen dönüyorum.
Ben de bekliyorum efendim.